Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Pink Lisa ve kardeşim Ali var. Burada gördüğünüz Haribo'ların hepsini deneyeceğiz. Şimdi açtık hepsini. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Benim bunun gözüm çarptı. Herkes alsın.
Ben pembe alayım.
Bana beyaz geldi.
Ben pembe geldi.
Zeynep'e yeşil geldi. Yani Pink Lisa'ya yeşil geldi.
Yedim.
Tadıyoruz. Tadıp geliyoruz. Arkadaşlar marshmallow gibi mükemmel, bayıldık. Şimdi bunu koyabiliriz. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de 100 veriyorum.
Şimdi buna geçiyoruz arkadaşlar.
Ben onu veriyorum.
Tadıp hemen tadalım.
Aa, kalp.
Bana beyaz geldi. Niye hep beyaz geliyor?
Bana pembe geldi. <laughs>
Deneyip geliyoruz. Bunu zaten eskiden tatmıştık ama 10 üzerinden 10 veriyoruz.
Ben de.
Aynen.
Geçiyoruz. Şimdi şunu deneyelim.
Bunu.
Hemen tadalım.
Ben de.
Ben yumurta istiyorum.
Kalp verdi.
Bana yumurta geldi.
Ben kalp alacağım.
Ben de kalp aldım.
Hadi bakalım deneyelim. Ben şuna 10 üzerinden 10 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz?
Ben de onu veriyorum.
Ben 9 veriyorum. Ben 9 veriyorum.
Ben de onu veriyorum.
Tamam. Şimdi bunu deniyoruz arkadaşlar. Bundan hiç yemedim. Şimdi herkes alsın.
Ben de alayım.
Bana yeşil geldi.
Bana sarı geldi.
Bana mavi geldi.
Değişelim.
Hayır.
<laughs> Tadıyoruz.
Oha,
Çok yakışıyor ya.
Çok güzel.
çok güzel. Ben bir tane daha alacağım.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de
Mor çıktı.
Bana da
onu veriyorum.
Mor çıktı.
mor çıktı. 10 veriyorum arkadaşlar, mükemmel.
10 üzerinden 10, 10, 10.
Ben de.
Burada bir misafirimiz var. Nara, Nara. Arkadaşlar şimdi bunu deniyoruz ama biz bunu önceden denemiştik tabii ki de. Bunu kim denememiştir acaba? Minik paket olduğu için elimiz girmiyor.
Benim girer. <laughs> Ben küçüğüm çünkü.
Bana turuncu geldi.
Bana kırmızı geldi. Yedim
Ben bunu zaten şu an tatmadan 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben çıkaramıyorum.
Çünkü ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar.
Aa, ben de turuncu geldi. Şimdi deniyorum.
Ananas, ananas. Hı. Güzel.
Zaten bunun tadını biliyordum ve yine beğendik.
10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi kolalıyı tadalım arkadaşlar. Şunu koyalım da. Kolalı. Hemen herkes alsın.
Ali alsın. Sonra da ben alayım.
Böyle. Minik minik çok tatlı.
Coca-Cola.
Tadın bakalım. Bu da güzel.
Bu arada
10 üzerinden 10 veriyorum. Bundan tadalım. Ben bundan az önce biraz yemiştim. <laughs> Olabilir. <laughs> Bana ananaslı çıktı arkadaşlar.
Ben de.
Mükemmel. Sana portakallı çıktı.
Böyle. Evet.
bana neyle çıktığını sorabilir miyim? Yeşil.
Yeşil elma.
Elmadır o zaman aynen.
Aynen. Tadın bakalım.
Aynen çok güzel.
Tadıyoruz.
Ben bunların hepsine 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şu biraz dişimize yapıştı. Ama güzeldi.
Bir şey diyeceğim. Şu da biraz benim dişime yapıştı.
Evet, o da dişimize yapıştı.